Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ayına doğanlar için ve yükselen balıklar için tarot açılımı yapıyorum. Konumuz Balık burcu ve 11-18 Mart haftası nasıl geçecek, neler olacak? Bakalım kartlarım size neler söyleyecek ve başlıyoruz. Balık burcu niyetim, yükselen balık burcu niyeti, bütün abonelerime ve izleyiciler şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Balık burcu 11-18 Mart haftası neler bekliyor? Evet. Yıldızlar çıktı. Bir planlarınız var. Bakalım bu planları gerçekleşecek mi? Bak, bir planlarınız var gelecek hafta ilgili. Ama buradan kupa altısı görüyorum. Eski arkadaş, eski bir kişiler, eski tanıdıklarınızı çıkabilir. Ve bu eski tanıdıklar kılıç yedilisi. Seni bir konuda bu planları bozmaya çalışacaklar. Bak, bozmaya çalışacaklar. Bak, kılıç yedilisi iki yüzlü insanlar. Ve de bu iki yüzlü insanlar eski tanıdıkları çıkacak. Seni bak buradan arkandan bir plan varsa, bir şey yapmaya düşünüyorsa gelecek haftada, bu konuda eski arkadaşlar, eski eşleri, ne bileyim kimlerden paylaşma. Ya da çok sevdiklerini, özellikle hadi eski insanlarda bir muhatabın yoksa sevdiklerinde buradan paylaşma. Çünkü burada birileri senin için bir şey bozmaya çalışacaklar. Bak kartımız diyor ki denge kartımız var. Bazı konularda biraz sabırlı olmanız gerekiyor ve sessizce hareket etmeniz gerekiyor. Yavaş yavaş bu planları uygulamanız gerekecek. Aceleci kararlar vermeyin. Bazı şeyler bak denge kartı diyor. Bir şey tutman, kendinizi bazı konularda tutmanız gerekecek. Mesela bir şey söylemek isterse, bir şey paylaşmak isterse yakınlarda sakın bunu yapma. Ve ayrıca gelecek hafta kılıç yedilisi özellikle bu kartımız diyor ki böyle bir insanlar çıkacak ki gelecek haftada bak bir dolandırma ihtimaliniz olabilir. Bu konuda Bunlara karşı bak böyle bir kader sana böyle şeyler de böyle insanlar da seni gelecek hafta sınabilir. Ve bu konuda biraz sabırlı, sakin ve akıllı davranman gerekiyor. Öyle insanlara fırsat vermemelisin. O insan sana bir şey teklif ediyorsa, birinde bir şey anlatıyorsa, seni mesela bir şey de almaya sen de sana yakın duruyorsa bak burada yakın yaklaşacak, sana küçük iyilikler yapacak, küçük küçük sana şeyler belki tatlı dil söyleyecek. Sakın bu unutma, bu insanların bir farklı bir menfaatleri var. Akıllı davran, bak, aceleci hareketleri yapma. Zamanda bunlar kim olduğunu ortaya çıkacak. Onların amacını anlayacaksın. Sadece gelecek hafta bu konuda aceleci kararlar, aceleci hareketler yapmamak gerekiyor. O insanlar amacını öğrenmeden takdirde. Şimdi bakalım başka ne görünüyor. Evet, evlilik ilgili durumlar olacak. Evlilik ilgili, evlisiniz, evlilik ilgili. Bekarsınız da demek ki sevdiği insanlarınız bekar ama partneriniz varsa o durum ilgili olabilecek. Ya da birileri için bir iş, bir kiminle ilgili ne anlaşma varsa onlarla ilgili durumlar olacak. Kılıç onlu. Evlilikte sorunlarınız varsa arkadaşlar, özellikle bir ihanet gibi sorunlar varsa bu durumu artık sanki bitiyor. Bir noktaya koyacak. Evet, buradan görüyorum bak, evliliğinizle ilgili bir sorunlar görünüyor ya da anladığım kadar buradan bir ayrılık gibi görünüyor arkadaşlar. Sana buradan ihanet yüzünde biraz acı bir ayrılık nedense görünüyor. Evet, üçüncü kişiler yüzün. Bu bir kadın yüzünden bu evlilik bozuldu sanki ve Sanki artık evet bunu artık böyle nokta, tamamen bir nokta koyuyorsunuz. Bak bunu şimdi evliliğinizle ilgili bak buradan üçüncü kişi karıştıysa, üçüncü kişi bir sorunlarınız varsa, büyük bir tartışma, hatta belki bu kişi yüzünden bir ayrılma noktaya da geldiyseniz, belki mahkeme kartı, belki buradan bazı şeyler farkına varacaksınız, belki yanlış yaptınız farkına varacaksınız ya da tekrar bak anladığım kadar tekrar dönmek isteyeceksiniz. Evli olan kişilere dönmek isteyeceksiniz, pişman olacaksınız. Ve belki bir şeye dediğim gibi tamir etmek, düzeltmek isteyeceksiniz ama evet barışmak isteyeceksiniz. Ama bu için anladığım kadar zor olacak, zor görünüyor. Ya da dediğim gibi geçmişinizde evli olan kişi size anladığım kadar burada ayrılık kolay olmadı. Bak bu şimdi ayrılık değildi, bu geçmişle ilgili ayrılık kolay olmadı. Acı bir ayrılıktı. Herhalde onlar o kişilerle ilgili bak size yaptığınız şeyler cezasını, yaptığı şeyler cezasını çekecek o kişi. Cezanı alacak bak. O kişi cezanı alacak. Size mutlu edecek bak, bir sonuç alacaksınız. Hak ettiğini neyse bak size ne yaptıysa, size ne acı getirdiyse bu kişi aynısını yaşayacak. Yılanlar var bak, yılanlar var. Balık burcu. Bu yılanlar nereden? Kimler? Yılanlar. Bak arkadaşlar, yaptığınız iş alakalı. Gelecek hafta özellikle bir şey satın alacaksınız. Ya da bir önemli bir yatırımlar yapacaksınız. Önemli bir anlaşmalı işler imzalayacaksınız. Bu konuda bu işlerim tehlikeli işler olmasın. Tehlikeli işler olmasın. Etrafında insanlar size çok manipüle edebilir. İnanılmaz mı? Hem tehlikeli hem de manipüle eden insanlar. Özellikle işleriniz konusunda ve burada size zarara uğratabilir. Onun için Böyle insanlara manipülasyona gelmelisiniz. Manipülasyona gelmesiniz ve özellikle bir yasak bir işler yapıyorsanız bunu yasak olmayan işler, tehlikeli bir işler yapıyorsanız bunlara acil acil uzaklaşmanız gerekecek. Bak burada bir kar getirmeyecek size için. Hatta bir şey kaybettirebilir size. Ya da tehlikeli insanlarda bir işler yapıyorsanız burada yılan düşmanlar da olabilir. Düşmanlarınızın tuzağına düşmeyin balık burcu. Evet, ev. Ev bakalım bu ev ailenizi ya da iş yerinize gösterebilir. Evet. Ev alakalı sorunlar varsa bak bu tılsım sekiliz görünüyor. Belki ev tadilatı yapmak isteyebilirsiniz. Belki evinizi yenilemek istiyorsunuz. Evet, bununla ilgili bir şey olacak. Sinir bozucu bir durumlar olabilir. Mesela bir evine bir tamirci çağırıyorsunuz ya da bir tadilat yapıyorsunuz. O kişi herhalde daha çok iyi, bu kişine biraz daha iyi bir iş yapmak isteyeceksiniz ama bu iş biraz özensiz yapıyor. Bundan dolayı bu işçiler olabilir, değiştirmek isteyebilirsiniz. Ya aile ilgili durumları. Ailenizle ilgili durumları bak bir önemli bir karar, buna bir seçenek vermeniz gerekiyor. Bazı şeyler tamir etme, düzeltmeniz gerekiyor. Ve bu konuda biraz cesur olmanız gerekiyor. Bir hatalar neler yaptıysanız bu konuda evet bir şey tamir etmek, düzeltmek biraz cesaretli istiyorum. Evet, buradan yeni bir başlangıç görünüyor sizin için. Yeni bir sizi mutlu eden bir başlangıç yapabilir. Yani bir şans veriliyor sizin için. Ama bu şans buradan kaybedebilirsiniz bak. Olumsuz düşünürsünüz. Bak olumsuz tarafını sürekli kurcalarsınız. Bak yıkılmış bir şeyler, bitmiş şeyler sürekli kurcalarsınız. Bundan dolayı olumlu da sonuç alabilirsiniz. Ve ayrıca dedim ki belki bir şey pişmanlık var. Pişmanlık var. Belki Özellikle duygusal olarak bir pişmanlık var ama bundan dolayı bak bir kararınızda da görünüyor. Bir yerine bir şansınızı gör, bir şansınız var. Bir şey düzeltmek, bir tamir etmek şansınız var. Ama bunu önce bir karar, geçmişinizde ya yine ilgili bir karar vermeniz gerekecek. Ya da bir kişi, iki kişi arasına bir karar vermeniz gerekecek. Birini bitirmek, birine devam etmek, böyle bir karar. Ama unutmayın, bu karar senin evini, aileni etkileyecek ya da işinizi etkileyecek. Ama bak şansınız açık. Şansınız açık. Bir kişiyle sorunlar yaşıyorsun. Burada her şey bitmedi görünüyor. Bir şey düzelebilir. Ve bu konuda biraz cesaretli olmanız gerekecek gibi görünüyor. Balık burcu. Şansınız olacak, bunu da unutmayın. Bu şansını iyi kullanın, yakala, ama bu şansın önemlisi yakalamak. Bu ne gibi şans? Bir şey yakala. Yani tabii bu iş ilgili de sorunlar, bu iş ilgili durumlar olabilir. Yeni bir iş yakalamak şansınız olabilir. Yeni bir, özellikle kendi işiniz varsa yeni bir müşteriler yakalamak şansınız olacak. Ama bak kupa beşlisi. Karamsar olursanız bile hatalar, bu da hata yapmamak, hatalardan dönmek gerekiyor. Biraz girişken olmanız ve cesaretli olmanız gerekiyor ama iş fırsatlarını, yeni iş fırsatlarınız olacak. Aile ilgili durumları, ailenizi düzeltmek, ailenizdeki sorunları çözmek için fırsatlarınız olacak. Buradan anladığım kadar geçmişinizde bir hatalar yaptınız, belki de pişmansınız. Ama bir olumlu bunu düzelebileceksiniz gibi görünüyor. Evet, bir yüzleşme, bir görüşme olacak. Önemli bir görüşmeyle ilgili. Bu anladığım kadarıyla birinde görüşmek için, birinde bir konu yüzleşmek için bir ihtiyacınız olacak. Ama bu konuda çok kararsızsınız. Ya da birinde görüşmek için birileri seni engelliyor. Hayır, bununla görüşemezse, bununla yüzleşemezse birileri seni bu konuda kafa çok karışıklığı yaşıyorsun ama birinde görüşmek istiyorsun. Adalet kartımız var. Ve özellikle bu ne gibi görüşme arkadaşlar? Bak burada bir karışıklık var. Birinde birileri sana belki bir bu görüşme, birine görüşmek için kafan çok karışıklıklı görünüyor. Ve burada bu konuda Adaletli olmanız gerekiyor ve yüzleşmeniz lazım. Aklı kafanızı toparlayıp bir karar vermeniz gerekiyor. Bak bu konuda birilerine yüzleşmeniz gerekecek. Çünkü bununla ilgili önemli bir şey çözülecek. Aranızdaki sorunları bu görüşme çözecek. Bir karışıklık giderecek. Ve bir kadın. Bir kadın. Bu kadınla ilgili güven sorunu yaşıyorsunuz. Bu kadın bir ya da birinde bir şey güvenmiyorsunuz ve çok fazla endişeler içindesiniz. Belki bir iş fırsatlarınız var. Burada bir tılsım üçlüsü var. Bir görüşme olacak. Bir görüşme yapacaksınız. Ama bu görüşmeye bu görüşmeye ilgili çok fazla endişeleriniz var, korkularınız var ve bir şey güvenmiyorsunuz. Belki bir ilgili görüşme. Birinde görüşeceksiniz. Görüşmeniz lazım. Görüşmeye gideceksiniz. Görüşmeden sonra anladığım kadar bir şey bir şey bitecek burada görüyorum. Üzücü bile olsa ama bitecek bazı şeyler. Evet, baştan biraz sanki biraz hayal kırıklığı uğrayabilirsiniz ama sonra rahatlayacaksınız. Bak biraz baştan üzüleceksiniz ama sonra anlayacaksınız. Sonra gelecekte anlayacaksınız. Bu bazı şeyler bitti ama sen daha çok özgürleşti. Daha çok rahatladığını anlayacaksın. Evet. Onun için üzülme. Evet, onu görüyorum. Bir sıkıntı var, bir endişeler, seni bir şey aklını kemiriyor senin için. Bak birinde anladığım kadar bir yerde buluşacaksın, bir yerde görüşeceksin. Ve bunu seni etkiliyor. Sadece seni etkiliyor. Seni etkileyen bir durum var. Bundan sonra her şey değişecek. Evet, böyle bir durum çıktı arkadaşlar. Bakalım melek kartlarımız balık burcu için neler söyleyecek.
İşler yoluna giriyor. Zor bir durumu sona bak. Zor bir durumu sona birinde ne, bir dediğim gibi buradan birinde zorluk yaşadıysanız bu zorluklar bitecek arkadaşlar. Bazı bu değişimler bekleniyor sizin için. Önemli pişlik sezgiler, görünür arkasına olaylar, ileri gitmenin engelleri, korkulara kurtuluyor. Bak burada bak bir seni ilerlemiyorsunuz. Bazı konuda ilerleme yok çünkü bir korkular, endişeler var. Ve bunu kurtulmadığı takdirde ilerlemeyeceksin. Bazı şeylere kurtulamayacaksın gibi görünüyor. Aklındaki güvenle ifade et diyor. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşünceler dengele. Pes etme, yaratını koru, cesur ol ve kendine inan. Bak, bazı şeylere pes etmeyi, kendini koru, elindeki yarattığın şeyler koru. Cesur ol. Bak ben dedim ki bazı konularda cesaretli olmanız lazım ve kendinize güvenmeniz gerekiyor. Ve her şey yoluna girecek. Güven sayesinde, cesaret sayesinde her şeyi düzeltebileceksin. Evet Balık Burcu. Bugün de açılımımıza sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İnşallah güzel bir, mutlu bir hafta geçirirsiniz. Hoşça kalın.